Selamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir kurabiye tarifimiz var. Elmalı kurabiye arkadaşlar. Elmalarımı rendeledim. Hemen şöyle hiç kararmadan direkt tavama koydum. Bunu güzelce suyunu çekene kadar pişireceğim. Elmalarım pişmeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı toz şekerimizi ilave ettik. Şöyle bir çay bardağı da cevizimizi. Şimdi şekerimiz eriyip yine suyunu çekene kadar bununla da güzelce pişirelim. Elmalarımız da suyunu çekti arkadaşlar. Şöyle silme tatlı kaşığı tarçınımızı da ilave ettik. Biz çok katmıyor tarçınlıyı, sevenler biraz daha tepeleme doldurabilir. Fazla tarçın kokusu ağır geliyordu. Bizimkiler pek şey yapmadığı için arkadaşlar ben silme katıyorum. Şöyle hepsi birbirine karışsın, altına kapatacağım ocağımı. Ben hamurumu yoğurana kadar iç harcım soğusun. Evet, hepsi birbirine güzelce karıştı. Hamurumuza geçelim. Şöyle yüz elli gram tereyağımız var. Burada bir çay bardağı sıvı yağımız. Şöyle bir çay bardağı pudra şekerimiz. iki yemek kaşığı yoğurdumuz. Bir adet yumurtamız. Şöyle bir yemek kaşığı sirkemiz. Bir yemek kaşığı da nişastamız. Hepsini de şeye vurarak koydum arkadaşlar. <laughs> Hepsini ben çarptırdım. Tık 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 diyerek koydum. Hemen şunları kenara alayım. Burada şöyle bir çay kaşığı da kabartma tozumuz var. Önce şunları güzelce bir yoğuralım. Sıvı malzemelerimize karıştıktan sonra unumuzu şöyle üç buçuk su bardağı da unumuz var. Unumuzun yarıdan fazlasını ilave ettim. Hemen unutmadan şöyle bir çay kaşığı kabartma tozumu da döktüm. Şimdi hamurumu güzelce yoğuracağım. Geri kalan unumu da tamamen ilave ettim.
Hamuru çok kolay, iki dakikada yoğuracağım bir hamur arkadaşlar. Aha, oldu bile. Yeterli. Çok yoğurmamıza gerek yok. Şöyle hamurumuzu hemen masamıza alalım. Şimdi bunu güzelce, yağlı bir hamur olduğu için arkadaşlar pürüz, pürüzlü değil de böyle damar damar olacak. Hemen burada oklavamız var. Oklavamızla incelteceğim. Açabildiğimiz kadar açalım. Hamurumuzu şöyle güzelce açtık arkadaşlar. Şimdi şöyle hamur kesme aparatımızla şöyle iyi basalım ki tamamen açılsın. Şimdi şu kenarındaki hamurları bir alalım. Bunları tekrardan açıp aynı şekli verecek. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harcımızı şöyle küçük küçük hepsini ortasına koyalım.
Hepsine koyduk iç harcımızdan. Şöyle şimdi kurabiyelerimizin uçlarından tutup şu şekil tam kapatmayacak. Bu şekil arkadaşlar. Üzerine biraz az kapatıyor. Tamamen köşesini köşesine getirmiyor. Kurabiyelerimiz hazır. Hemen fırına gönderelim. Şöyle kurabiyelerimiz mis gibi oldu arkadaşlar. Bir tanesini alıp göstereyim. Çok güzel bir şekilde pişti. Soğumasını bekledik. Şimdi pudra şekerimizi üzerine döküp servisimize koyalım. Şöyle hafiften. Bol seven bol bol serpsin. Normal seven şöyle bizim gibi normal. Yeterli, gayet güzel oldu. Pudra şekerini sıcakken dökmeyin. Yoksa erir. Tamamen soğumasını bekleyin. Şimdi şöyle hemen bir tanesini alıp şöyle güzelliğini sizlere göstereyim. Bakın kıyır kıyır. Beğendiyseniz kanalımıza kalın, kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.